Hayatında sevgi yok, öyle değil mi Arkey? Sevdiğin herkes seni bırakıp gitti. Madhu'yu sına, onu sına. Madem onu seviyorsun ve benden nefret ediyorsun, bu sevginin gerçek olduğunu kanıtla bana.
Arkey? Rajesh ne oldu?
Tam anlamadım ama galiba bir sorun var efendim. Neyse ki çiftlik buradan çok uzak değil. Bir dakika. Sanırım bu bir düğün alayı.
Rajesh, arabanın sorunu neymiş?
Buyurun. Bilmiyorum efendim. Tamirci çağırmam gerekiyor.
Ben de seninle geleyim.
Hayır efendim, hayır. Siz burada kalın. Ben tamirciyi alıp hemen gelirim.
Peki. Dur, şu feneri al.
Kalsın efendim. Cep telefonumun feneri var. O sizde kalsın. Ben hemen tamirciyle döneceğim.
Madhu.
Arkey.
Arkey?
Burada olduğumu nasıl bildin?
Ben öğrendim işte. Sen benim burada olduğumu nasıl bildin?
Ben bildim işte. Sen bu saatte burada ne arıyorsun?
Asıl sen ne arıyorsun burada?
Bittu'ya seni yarın alıp getirmesini söylemiştim.
Sorduğum sorunun cevabı bu değil. Bana bir telefon bile edemez miydin? Çiftlikte olduğunu söyleyemez miydin yani?
Aradım.
Senden ümidi kesmişken. Çok geç aradın Arkey. Unuttuysan hatırlatayım sana. Öğlen annemlere gelecektin. Yemek için. Ne oldu?
Bu arabaya ne oldu? Rajesh nerede?
Bir cevap istiyorum, yeni bir soru değil. Soruma cevap verir misin?
Işık tut biraz.
Sana bir şey soruyorum Arkey.
Bu kim acaba? Böyle fırtınalı bir gecede evlenerek hayatındaki fırtınaları ikiye katlıyor. Demek o Rajesh aptalı da seni burada tek başına bırakıp gitti.
A Arkey? Bakayım dur.
Bir şeyi sakın unutma Arkey. O seni Arkey olarak seviyor. Rishabh'ı sevmiyor.
Arkey, elindeki yara...
Bir şey yok, iyiyim. Elim yerinde, kopmuş filan değil. Alt tarafı küçük bir yara. Sen de benim soruma cevap vermedin. Neden yarını beklemedin? Neden şimdi?
Çünkü seni şimdi görmek istedim. İyi olup olmadığını görmek istedim. Geldim çünkü çok kızgınım sana. Aradım ama telefonunu açmadın. Üstelik sonra da kapattın. Tabii bilmiyorsun. Evdeki herkes ne kadar meraklandı. Buraya geldim. Çünkü çok öfkeliyim. Annemle birlikte senin için ne güzel yemekler hazırlamıştık. Ama gelmedin. Lütfedip gelmeyi bırak, bir telefon bile etmedin.
Bitti mi?
Hayır. Şimdi geldim. Çünkü yarın gel diye buyurmuşsun. Huzuruna yarın çıkmamı emretmişsin. Ama ben...
Ama sen söz dinlemeyi reddettin. Bir anlamda ben sana sağa dön dedim. Sense inadına sola döndün.
Evet. Çünkü seni dinlemek istemiyorum. Arkey, eğleniyorsun değil mi? Bütün bu olanlar sana komik geliyor. Yeter artık. Sen beni kırmaktan zevk alıyorsun. Canımın yandığını görmekten. Ben sana bugün kendi ellerimle yemekler yaptım. Sana söyleyeceklerim vardı. Ama sen ne yaptın? Yaptığım yemekleri yemeden çöpe döktün. Bu seni çok eğlendirmiş olmalı. Öğle yemeğini annemin evine gelmeye söz vermiştin. Ama gelmedin. Bundan çok keyif almış olmalısın. Çok gülmüşsündür. Öyle değil mi?
Hayır Madhu. Ben bu olanları komik bulmuyorum. Gerçi komik bulduğum bir şey var. Sen kızdıkça havai fişekler patlayıp duruyor. Sesin yükseldikçe onlar da patırdıyor. Bu bana komik geliyor.
Komik bulduğum bir şey daha var. Bana o kadar öfkelisin ki. Elini yaralayan benim ama bak, senin yüzün benimkinden daha asık. Şu da komik. Benim çiftlik evim yüz metre mesafede ve sen tam bu noktadasın. Bu kadar yakınıma geldin ama ben bunu bilmiyordum. Ve sen arkanı bile dönmeden sana doğru gelen gölgenin ben olduğumu bildin. Değil mi? Ayrıca seni yarın çağırmışken bu gece gelmen de bence çok komik. Üstelik bunu sırf bana karşı gelmek için yapman da cabası. Diğer yandan sadık ve sevecen bir eş olarak benim için oruç tuttun. Ama tabii bu hiç komik değildi.